Yıllardır kızına kavuşamayan bir anne, ailesini bulmaya çalışan minik bir peri kızı ve onların peşindeki kötüler, kötülükler. Kayıp Prenses Duru annesine kavuşabilecek mi? Cadı Iris ve Nil'in tuzaklarından nasıl kurtulacak? Güneş ülkesinin yeni kraliçesi kim olacak? Kayıp Prenses yepyeni ve heyecanlı bölümleriyle çok yakında Star ekranlarında.
Bir deplasman, bir yenilgi daha. Hocam önümüzdeki hafta da deplasmana gideceksiniz. Nasıl olacak bu iş?
Si una futbol berbate, cattivo, more deplasmano, more zimeto. Hoca burada diyor ki deplasmanlara, uzak yerlere arabayla gidersek kesin kazanırız.
Ne arabası?
Öyle diyor.
Ya kesin kardeşim, ne alakası
Oğuz abi yemin ediyorum öyle diyor. Yeminli tercümanım abi ben.
Bonusuyla BP, Opet, Petrol Ofisi, Total ve tüm bonus üyesi istasyonlardan 6 kez akaryakıt alan tam 60 TL bonus kazanır.
Medya boş ver.
Eksper, Eksper, hadi oynayalım. Aferin Eksper. Eksper çok iyi bir oyun arkadaşı. Hem alınca yanında bir sürü de hediye veriyorlar. Bilgisayar deyince Intel Core 2 Duo işlemcili Eksper. Her eve ister.
1 kiloluk Calgon'un avantajı da büyük. 1 kiloluk Calgon alınca Vanish Coslamax hediye.
Vodafone'a numarasını taşıyanlara hoş geldin hediyesi. Şimdi Vodafone kontörlüye geçenlere her yöne 1000 dakika bedava. Vodafone.
Yok sınırlar.
Balık deyince herkes bizi gösteriyor. Alo. Restoranı su mu bastı? Balık var.
Başladığınız noktaya bir su baskınıyla geri dönmeyin.
Balık var.
Anadolu Sigorta'dan KOBİ sigortası.
Balık ekmek.
İşine değer verenlerin sigortası.
Balık var. Abla soğan.
6 ay boyunca müzik keyfi. 100 bini aşkın yerli ve yabancı şarkı. Ayrıntılı bilgi için dokundinlepaylaş.com.
Siz piyaleci misiniz?
Piyale. Anne. Anne.
Baba.
Gün boyu öğrendiklerini deliksiz uyuduğunda daha iyi kavrarsın. Sadece Prima'da olan ekstra uyku tabakası sıvıyı hızla emerek bezin içine hapseder. Böylece tek bezle gece boyu deliksiz uyku sağlar.
Sen anne mi dedin?
Baba.
Baba.
Ekstra uyku tabakası sadece Prima'da. Bebeklerden ilham aldık.
Peki siz Duracell'in sıradan pillere göre 10 kata kadar daha uzun ömürlü olduğuna hala inanmıyor musunuz? O zaman bunu izleyin. Duracell 200 dakikaya kadar dayanır. Sıradan pillerse sadece 20. Duracell 10 kata kadar daha uzun ömürlü. Kendiniz kıyaslayın.
Bu onu ilk gördüğüm gün. Bu sonraki gün. Bu da bir sonraki.
Yepyeni dizaynıyla Blendax saçınızı tozdan, kirden korumaya yardımcı olur. Saçlar hep dolgun kalır.
Bu da cesaretimi topladığım gün.
Blendax, erkekleri değiştiren dolgun saçlar.
Büyük ilgi üzerine son, son, son fırsat. Meraklıları 16 yıl bu derginin 189 sayısını 1 milyardan fazla ödeyip aldılar. Şimdi dev Atlas koleksiyonu Vatan'la herkese bedava geliyor. 16 CD-ROM'luk dev kaynak. Tam 25 bin konu sayfası, 30 binden fazla fotoğraf. Türkiye'nin en güzel dergisi Atlas'ın 1323 lira değerinde bütün sayıları. Dev Atlas koleksiyonu Vatan'la 59 kupona. İlk kupon yarın. Kaçırmayın.
Gündüz ve gece güzel bir cilde sahip olmak için çözüm kimde? Avon'da. Yeni Solutions Day and Night. Günlük cilt bakımınız için çift bölümlü tek çözüm. Gündüz formülü cildi canlandırır ve korur, gece formülü makyajı temizler ve cildi besler. Pahalı ve karmaşık cilt bakımına veda edin. Canlı ve parlak bir cilde merhaba deyin. Gündüz ve gece sistemi daha etkin bir cilt bakımı için bir arada. Solutions ürünleri için bizi arayın ve siz de yarına merhaba deyin.
1,5 milyar Çinli için 9 kilogram kapasiteli Beko akıllı çamaşır makinesi. Güneşe hasret İskandinavlar için Beko akıllı kurutma makinesi.
Misafirlerini krallar gibi ağırlayan biz Türkler için de gardırop tipi Beko akıllı buzdolabı. 106 ülke, yüzlerce akıllı çözüm. Beko, dünya markası.
Zenginleştirilen donanımıyla Megane Sedan Eksepsiyon. Mart ayı boyunca Megane Sedan 33.100 liradan başlayan fiyatlar ve %0 faiz avantajıyla.
Hayalini dikkatli kur. Delirenler olur. Delirium. Delirten lezzet.
Bu sabah gün doğarken gel, bu sabah gün doğarken gel. Aman geç kalma erken gel, aman geç kalma erken gel. Ah geçti geçiyor zaman, ah geçti geçiyor zaman. Sakın geç kalma erken gel, finans emekliliğe erken gel.
Çünkü finans emekliliğe ne kadar erken gelirseniz birikiminiz o kadar değerlenir. Siz de böylece rahat bir emeklilik geçirirsiniz. Sakın geç kalmayın, finans emekliliğe hemen gelin.
1 kiloluk Calgon'un avantajı da büyük. 1 kiloluk Calgon alınca Vanish Koslamax hediye.
Yağmurlu bir gecede arabaya aldığınız yabancı hayatınızın hatası olabilir. Otostopçu.
Stay there!
Psikopat bir katilin elinde kabusa dönüşen bir yolculuk. Otostopçu bu akşam Star'da.
Yeni Nivea Visage Expert Lift. Hyaluronik asit cildi anında toparlar, doğal biyoksilip sarkmaya karşı uzun süreli şekillendirme sağlar. Nivea Expert Lift. Sarkma ve kırışık karşıtı bakım.
Dizi Keyfi Dorleo ile devam ediyor.